Rüzgar ve Hüsamettin, hani geçen o dev bizim şehrimize saldırdıktan sonra bize bir şeyler oldu. Herkes değişik değişik konuşmaya başladı şehirde. Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum Ayda, hatırlıyorum ya. O gece ben rüya gördüm ya. Oradayken koskocaman ama koskocaman dev oluyordum ben de. Çok korkmuştum lan. Tüm şehri yemeye başlamıştım. Ha bir de sonra Kerem komiser, Fakir amca, herkes herkes dev olmuştu. Şehirdeki herkesi birbirine sallıyordu.
Ulan Hüsamettin ben de öyle bir rüya gördüm lan. Allah Allah. Ulan nasıl oluyor acaba ya? Haydi gidelim şu rüyamızı Bilge amcaya anlatalım, ne dersiniz?
Vallahi gidelim anlatalım, ben de çok merak ediyorum ya. Haydi gidelim haydi. Haydi gelin bakalım, gidelim arkadaşlar, gidelim bakalım ne diyecek Bilge amca. Haydi haydi çabuk çabuk koşun. Ben kapıyı çalmaktan korkuyorum ya. Lan biriniz çalın kapıyı, ben çalmayayım. Haydi bakalım çalın lan. Sen çal Rüzgar, sen çal.
Ya bana ne ya, ben çalmam Allah Allah. Ben bu Bilge amcadan korkuyorum, ben de korkuyorum. Hüsamettin çalsın, Hüsamettin.
Bana ne be, bana ne, ben niye çalacağım kapıyı, Allah'ım siz çalın.
Çocuklar içeri girin.
Ha, ne oldu lan? Duydunuz mu oğlum, duydunuz mu? Lan Bilge amca içeri giyin dedi. Haydi bakalım giyelim o zaman. Giyelim haydi haydi haydi.
Evlatlar kapıyı kapatın ve gelin yanıma doğru. Haydi. Evlatlar, buraya geliş amacınızı biliyorum ben sizin. Ben insanların zihinlerini okuyabiliyorum. Evet, gördüğünüz rüyalar gerçek olacak. Şehirdeki herkes dev olacak.
Ne? Nasıl olabilir bu amca, nasıl olabilir? Sen nasıl biliyorsun bunları? Amca Rüzgar, Hüsamettin kendinize gelin oğlum lan, uyansanıza. Başım ağrıyor benim.
Ne oldu biliyor musunuz size? Size
Ne? Granny sen misin? Lan sen nasıl yaptın? Bilge amcaya ne yaptın sen Granny'e? Nasıl yaparsın böyle bir şey?
Granny mi? Ulan Ayda ne yapacağız oğlum biz, ne yapacağız? Granny olmuş bu.
<laughs> Hiçbir şey yapamayacaksınız. Artık şehirdeki herkes dev oldu. Şehir artık yok olacak. Haydi artık o devlerle uğraşın bakalım. Görüşürüz.
Lan Granny nereye gitti böyle? Oğlum kayboldu bir anda. Oğlum ne oluyor Rüzgar, ne oluyor? Lan şehirden sesler geliyor. Haydi haydi çabuk kalk gidelim şehire gidelim. Lan oğlum ne olmuş lan? Lan oğlum zengin amcama bak, Rüzgar babana bak, babana ne olmuş oğlum ona?
Haydi şuna baksana, koskocaman olmuş, koskocaman olmuş. Babam bizi görmüyor galiba. Ulan bunlar adım attığı an biz yıkılıyız var ya.
Hüsamettin, sihirli güçlerini kullanman lazım artık. Yoksa bunlar tüm şehri yıkacaklar.
Ayda, Ayda biliyorsun sihirli güçlerim eskisi kadar güçlü değil benim. O yüzden kullanamıyorum. Ama bekle, kullanacağım birazdan, kullanacağım. Haydi sihirli güçler yerine gelin. Sihirli güçler geri gelsin. Sihirli güçler geri gelsin. Okulamazsa olamazsa masaya. Guerda Kamalanka, Karda Blanka. Sihirli güçler geri gelsin Zabalanka.
Haydi Hüsamettin, haydi tüm sihirli sözleri kullan bakayım, getir sihirli güçlerini.
Ya Ayda bunlar kavga edecekler, Ayda kavga edecekler.
Ulan bizi ezerler bunlar, bizi görmüyorlar, saklanmamız lazım.
Lan ne oldu bana böyle oğlum, ne oldu?
Ya ne kadar enteresan. Lan şurada kapılar var. O kapılardan bir geçeyim bakalım. Ne var ileride? Aman Allah'ım, bu kapı birden açıldı. Gidemiyorum. Aman aman tanrım, gidemiyorum bu kapıdan. Hah, hah tamam. Allah Allah. Burası ne ya? Burası ne ya? Bir sürü kapı var burada ya. Ne oluyor Allah Allah? Lan Allah, korkmaya başlıyorum ama. Ne bitmez bilmezmiş kapılar bunlar. Hih, Allah Allah. Eyvah, hala kapı var. Ya yeter ya. Kazmayla şöyle kazacağım. Uğraşamam bu kapılarla, bunlar ne ya böyle? Aman Allah'ım, bir sürü var ya. Kazmayı boş ver. Buradan gideceğim, buradan. Bakalım ne var ileride. Zengin amca, kurtaracağım seni, merak etme. Allah Allah, bitmedi bu kapılar ya. Heh. Aman Allah'ım, burası da ne böyle? Burası... Lan burası benim okuluma benziyor. Zengin amca, okulumu yedin sen, ne yaptın? Aman Allah'ım. Squid Game. Squid Game ve ekibi orada. Beni görmesinler. Zengin amca sen bile ne yaptın ya? Hayır. Zengin amcamı kurtarmam lazım. Onların yanına gitmem lazım. Hayır, gidiyorum. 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 Ha, bu kapı. Squid Game. Squid Game, kapı açılmıyor. Heh, açıldı. Bunlar. Hayır. Merhaba. Merhaba. Merhaba Squid Game. Merhaba. Ahmettin. Biz de seni bekliyorduk. Zengine tuzak kurduk ve sen geldin buraya. Zengini kurtarmak istiyorsan önce bizim yarışmamızdan geçmen. Ne? Ne yarışması ya? Ne yarışması? Squid Game yarışması. Bu yanımda görmüş olduğun elemanlar var ya. Bunlar seninle oyun oynayacak. Bundan sonra zengin amcanı kurtarabilirsin. Tamam, tamam, kabul ediyorum. Zengin amcamı kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapabilirim ben, merak etmeyin. O zaman başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Squid Game.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bana bir şey olursa bu kanala sahip çıkın, tamam mı? Videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Haydi bakalım Squid Game o zaman başlasın. Aman Allah'ım, ne oluyor? Atma bir şey bana. Lan ulan ulan Hüsamettin'in tüm gücünü göreceksiniz siz. Kılıcım gelsin buraya. Lan lan gidin lan. Lan alın lan, hepiniz alın. Ölün lan, ölün lan. Ölün oğlum ölün. Al sen de tüm Squid Game'lere ölüm. Tüm Squid Game'lere ölüm. Bana bir şey yapamazsınız. Zengin amcamı kurtaracağım ben. Al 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 al, hepiniz alın. Sen, hey sen bekle Squid Game kadın. Bekle sen de al. Yeter yeter. Tüm ordumu mahvettin. Hüsamettin. Sen bittin. Ne? Ben bittim mi? Asıl siz bittiniz oğlum siz. Sizi bitirdim lan ben. Tüm ordunu mahvettim işte. Beni serbest bırak. Sizin canınıza kıymayayım oğlum. Haklısın Hüsamettin. Haklısın. Tamam o zaman. Zengin kurtuldu. Squid Game oyunu burada bitti. Zengin artık zenginin yanına dönebilirsin. Zenginle normale dönebilir. Onaylıyorum ve kabul ediyorum. Hayır Hüsamettin. Ama bir daha karşıma gelirsen bu sefer sen biteceksin. Bunu sakın ama sakın unutma Hüsamettin. Geldiğin yere git. İlk kapıyı aç, kapat. Aç, kapat. İki kere tekrarla ve zenginin ağzından çıkacaksın tekrardan Hüsamettin. Haydi çabuk git. Ulan, ulan sizle sonra görüşeceğim. Önce şu zengin amcamı kurtarayım da size sonra hesabını sorarım ben. Haydi ben gidiyorum. Geleceğim tekrar. Geleceğim. Hepinizi gününüzü göstereceğim. Squid Game'e gösterdiğim gibi. Zengin amca, zengin amca kurtaracağım seni. Geliyorum ben zengin amca, merak etme. İlk kapı demiş değil mi? 1, 2, 1, 2. Hayır! Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Midem bulanıyor. Midem bulanıyor. Lan ne oluyor bana? Hop zengin amca, zengin amca kurtardım seni. Zengin amca kurtardım seni zengin amca. Artık tamamdır zengin amca. Artık tamamdır zengin amca. Normal insana döneceksin, merak etme. Lan ulan ulan her şey normale dönecek mi? He? Ulan ulan her şey normale dönecek mi Hüsamettin? Kurtuldum demek he? Kurtuldum. Evet zengin amca evet. Kurtuldun. Kurtardım seni. Hallettim. İçinden Squid Game çıktı. Squid Game'i bitirdim. Ulan teşekkür ederim Hüsamettin. Teşekkür ederim. Sen olmasan kim yapacaktı bunu bana? Ne demek zengin amca, ne demek? Evet arkadaşlar, zengin amcamı kurtardım. Sırada kimi kurtaracağım acaba? Eğer kimi kurtaracağımı öğrenmek istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Görüşmek üzere Minecraft Hakan ailesi.